Bugün Minecraft'ta arkadaşım Aphernix'la farklı eşya kombinasyonlarını birleştirerek oyunu bitirmeye çalışacağız. Birazcık hasta olduğum için bugün bana yardım etmek için Aphernix geldi. Teşekkür ediyorum yardıma geldiğin için.
Beni zorla getirdiler gerçekten. Bu arada geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum. Yanımızda bir köy var, hemen şurayı yağmalayarak başlayalım.
Orada da var.
Tam o zaman sen oraya git, ben arkadakini yağmalayacağım.
Tamam, hızlı olan kazanır o zaman.
Onun gittiği köy Savana köyüydü. Benim gittiğim Plain köyü. Samanımız var, lootumuz var, Iron Golem'imiz var.
Bu arada demir golem kendini hapsetmiş.
Bir şey diyeceğim, benim köyde de 2 tane Iron Golem var. İyice kasıldın mı? Hazır mısın?
Şu an üzerinde 47 tane saman balyası, birazcık kırık taş ve yumurta var. Bu senin yumurtan mı?
Yok, benim yumurtam değil de neden samanlarını bana attın anlamadım. Bizim acilen madene inmemiz gerekiyor. Bizi bir madene ışınlasana ya, bayağıdır ışınlamıyorsun.
Tamam, şu an gözlerime bakman lazım ama aşağıda yemekleri ver çünkü karnım acıkıyor da. Neyse, gözlerime bak ve bu mağaraya geldik. Bu arada en nadir kömürlerden biri burada.
Teşekkürler ama bize redstone gerekiyor şu anda.
Tamam, onu da buluruz hemen. Tam olarak karşında gördüm. Oha, burada ne çok cevher varmış lan.
Sen onları topla, bize acilinden bir demir kazma gerekiyor. Ben daha taş aletler bile yapmamıştım. Şurada craftlayalım hızlıca. Oğlum ne kadar buğday toplamışsın. Oyunun sonuna kadar bir daha acıkmayacağız sanırım.
Öyle bir orantısızlık var bu arada. Oyunun başında karnımı sonsuza kadar doyurabilecek kadar ekmek toplayabiliyorum.
Hastayım diye nasıl da çalışıyor kral ya. Bu arada gerçekten hastayım. Envanterimdeki 7 tane demiri görmemişim. Demir kazmamız hazır. Buradan redstone'ları toplayıp itemleri birleştirmeye başlayabiliriz. İtemleri birleştirmek için şu şekilde bir düzenek kurmamız gerekiyor. İlk birleştireceğimiz eşyalar da toprak ve odun.
Ben tüm odunları fırına attım, yakıyorum.
Benim envanterimde tamam varmış, sıkıntı yok. Tamamdır, demirlerimizin hepsi ısındı. Taşlar da ısındı. Taşların kalanı nerede? Sen mi aldın bunları?
Evet.
6 tane olmuş, şimdi tüm eşyaları birleştirebiliriz. 2 tane piston hazır, buton hazır. Bir de bunun kurulumu gerekiyor şimdi. Ben bunu fazlasıyla yapmıştım, o yüzden bilgiliyim bu konuda. Şuraya buton koyuyoruz. Redstone'larımızı da döşediğimiz gibi hazır. At bakayım toprak ve odunu içine.
Bu arada bunu yapmak için repeater'lara ihtiyacın yoktu.
Niye sorguluyorsun, dediğimi yap. Hasta olan benim bugün ya.
Ama bende ikisi de yok. O yüzden bahane uydurmam gerekiyordu. Bu bahaneyi uydurdum.
Odun ve tahta atıldı ve ilk çıkan şey neymiş? Evim şahane diyor.
Nasıl yani?
Ve üzerinde come on yazıyor.
Come on!
Çok merak ettim. Mağarada denemek istemezdim. Bir dakika. Öncelikle şunları toplayalım. Şimdi yok olurlar falan, bir daha yapmakla uğraşmayalım. Akıllıyım değil mi?
Bu arada hepsini cepledim.
Ben ne diyorum, bu ne diyor Allah'ım ya. Tıkladım. Lan Allah'ım ne olur sandıklar dolu olsun. Bu ne oğlum, ev bomboş ev. Evim şahane. Selim Bey'in abartısız olsun dediği ev gerçek anlamda.
Selim Bey, ben su hiç sevmiyorum. Sulu bir ev istemiyorum dedikten sonra...
<laughs> Selim Bey'in yaptı.
<chuckles> Hayır.
<laughs> Bu arada şu an fark ediyorum. Sen niye su sevmiyorsun ki yani? Bir şeye gönderme mi bu?
Yo, sadece suyu sevmiyorum.
Ya şu evden çıkabilir miyiz? Sinirlerim bozuldu. Bir tane toprağım ve tahtam boşa gitti gerçek anlamda. İnemiyorum da aşağı su yüzünden.
İnmiyor aşağı.
Heh, çok şükür inebil...
Lan iniyorum geri, beni yukarı atıyor. Selim Bey'in harika tasarımı gerçek anlamda.
Buradan o zaman ipleri toplayalım çünkü birazdan dispenser üreteceğiz.
Ya bu ne duygu özaslanlık? Dispenser'ın Türkçesi ne?
Fırlatıcı, bırakı... Neydi? Hangisiydi ya?
Dispenser.
Hayır, fırlatıcı çünkü yayla yapılıyor.
Dispenser. Aynen tamam, fırlatıcı. <laughs> Bizim Max Minecraft bilgisi. Git benim sandığım o. Git. Oğlum hiçbir şey çıkmadı. Kömür çıktı.
Çünkü ben az önce buradan büyülü altın elmayı almıştım.
O zaman öldürürsem <laughs> düşer, gel buraya. Savunmaya bak be.
Kule savunma.
Gidiyor kral ya. Ya onları da aldı. O zaman yeni bir tane eşya deneyebiliriz artık. Şu pistonları ve lapisleri at bakayım sen bana.
Tamam, hepsini fırlattım sana. Ve ben yukarı çıkıyorum çünkü elmaya ihtiyacımız olacak.
Tamamdır, hadi sen topla. Lan hazır Mert de yokken yeni eşyamızı deneyebiliriz. Bir tane lapis bloğu ve bir tane redstone bloğunu birleştirdiğimizde ortaya magnet çıktı.
Mıknatıs.
Mıknatısmış. Üzerinde ne yazıyor? Sağ tıkladığında yakınındaki eşyaları ve canlıları sana çeker. Sanayı büyük yazmışlar. Demek ki burada önemli bir şey var. Deneyelim bakalım. Mesela şurada parlayan mürekkep balıkları var. Aa, loot sandığını çekti. Elmas çıktı. Mert'in burada olmaması çok iyi oldu. Bu eşyayı onun eline verirsem zaten adam her eşyayı çekebiliyor içine. Bununla bana eşya bırakmaz. Başka loot sandıklarını Lan Creeper! Başka loot sandığı çekmişiz. Bayağı bir sandık çekmişiz de. Creeper da çekiyormuşuz. Adamı çok çalıştırdık. Şu eşyaları toplayalım da biz de yukarıya doğru yola koyulalım. Peki ben şimdi mıknatısa sağ tıklasam Mert'i de çeker mi?
Sanmıyorum.
Elma bulabildin mi?
Bir tane bulabildim ve buradan Herobrine geçmiş gibi gözüküyor. Hayır, ben geçtim. Al elma. Ha? Lan ne oluyor?
Lan lan!
İnekler niye bloğun içinde? Beni nasıl çektin?
Yerin altından şeyleri de getiriyormuş.
Yardım edin. Delinin biriyle beraber video çekiyorum. Yardım edin.
Mert'i çekemiyorum. Mert'i çekebilseydim çok iyi olurdu. Bir dakika. Sağ tıkladığımda sana da çekiyor. Mesela lan dur öleceğim şimdi. İskelet çağırmışım. Mesela bu mesafeden sağ tıklıyorum. Senin içine de çekiyor. Yani yakınında Creeper varken sağ tıklarsam Creeper senin içine gelir.
Bu arada bu mob farm olarak da kullanılabilir. Tüm mobları yanıma çekiyorsun ve ben de kesiyorum. Sınırsız yemeğimiz var artık. Al bakalım.
Sen tavuk mu öldürdün?
Senin arkadaşın.
Birazdan Nether'a da gideceğiz. Mavi ormanda tıklarım, merak etme. Mert dispenser'ı getirsene. Elma ile dispenser'ı birleştirecektik. Nasıl geldi bu buraya?
Merhaba.
Bu adamın garipliklerini unutmuşum ya. Ya bak çaldı yine. Gel buraya.
Bir dakika, bu ne lan?
O ne harbi?
Zefika'nın mutfağı mı?
Nasıl yani?
Onu kullanmayacaksın değil mi?
Halil İbrahim sofrası kurmak için sağ tıkla diyor. Tıkla şuna.
Ne?
Oy!
Oh!
Hayır. Bir dakika bir dakika.
Oo!
Mıknatıs. Abi ama ona da gitti ki.
Bence elimden gelenin en iyisini yaptım.
Şu ana kadar yaptığımız eşyalar bayağı güzeldi. Yemek sıkıntımızı çözdüler. Mıknatısı bayağı beğendim.
Mıknatısa puanım 10 üzerinden 5 çünkü beni işsiz bıraktı.
Hazır akşam olmuşken mıknatısla çekebildiğim kadar creeper çekeyim de sana. Aklın başına gelsin bir. Etrafta hiç mob yok bu arada.
Hayır hayır hayır, dur dur dur.
Lan lan dur dur dur. Hayır.
En sevdiğim arkadaşımdan mükemmel bir hediye.
Benden mi?
Creeper.
Bir tane zile ihtiyacımız var. Bir tane de zümrüte ihtiyacımız vardı. Şurada çiftçi bir tane köylü var. Pancarla takas yapıyormuş. Böyle çiftçi mi olur oğlum? Hadi sen düzgün bir şey ver. Abi niye düzgün takas yapmıyorsunuz? Alo. Ha çok şükür buğdayla yapıyor ya. Zümrütümüz de hazır. Şimdi makineye geri dönmemiz gerekiyor. Ben makineyi ormanın içinde unuttum yalnız. Genelde bu tarz modlarda zümrütle bir şeyleri birleştirdiğimizde OP şeyler düşürüyordu. Köylü kafası düşürdü ama gözleri zümrütten, tamam.
Bir dakika. Demir golem çıkar mı ondan peki?
Üzerinde Toki yazıyor, bilmiyorum. Toki'ye başvurmak için sağ tıkla diyor.
Hadi başvurak o zaman. Demir golemler benim ama.
Ya ne demir golemi? Lan lan!
Bu ne? Zümrütlere bak. Alamıyorum ki. Zümrüt o kadar fazla var ki alınmıyor.
Envanterim şu an full zümrüt. Tohumları falan da at. Yumurtayı at. Al iron golemler senin olsun. Gözümün önünde öldü diyecektim de gözümün önünde ölmedi. Eline sağlık abim. Çok konuşuyordu. Burada ne oldu ya? Her daldan bir köy çıkarttı burada.
Sen az önce ne dedin?
Ne yapıyorsun oğlum orada?
Konuşuyor falan dedin ya. Evet konuşuyorum. Problem nedir?
Şu an ne olduğunu farkında mısın? Etrafta ladin köyleri var. Armor var burada. Envanterim çok dolu. Tam göğüslüğü aldım. S. Hatta kaskı da al. Abi ne basitsin ya.
Buradan acilen uzaklaşman gerekiyor. Bu demir golemler benim.
Bizim demir golemlerimiz. Her şeyi buraya çekiyorum şu anda.
Tamam Creeper patla. Patla Creeper hadi.
Ne creeper'ı ne?
Orada Creeper var seni bekleyen.
Oğlum dur ittirme. Ne kadar fazla zümrüt varmış yakınlarda. Tam olarak ne yaşandığını görmek için birazcık yukarıya doğru yol yapacağım. Anladığım kadarıyla oyundaki tüm köy oluşumlarını çıkarttı buraya. Çöl köyü var, Ladin köyü var, Savana köyü var.
Hayır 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 hayır.
Şurada buz köyü var.
Gelme gelme.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Demir golem kesiyorum.
<laughs> Ne?
Ben burada doğdum da.
La ay ikimiz de mi aynı şey? Ya suya düştüm, tamam sıkıntı yok. Birazcık ciddileşelim. Şu köydeki tüm iron golemleri buraya topluyorum. Fazlasıyla demire ihtiyacımız var.
Hop baltam kırıldı.
Kaç tane demirin var? Alıp kaçmaya çalışma. Aynı eşyaları kullanıyoruz.
Madem yaptığın eşyaları benimle paylaşmıyorsun, o zaman cebindeki zümrütleri versene. Bunlar... Aa!
Lan zümrütler yok oldu. Topladığımız demirlerden yeni eşyamızı deneyebiliriz. Bir tane örs ve demir bloğu. Böyle sağlam bir şey çıkması gerekiyor bunun içinden. Bayağı sağlam bir şey düştü. Nasıl envanterimde tutabiliyorum bunu?
Bir şey diyeceğim. Bence bunu burada kullanmayalım.
İkimizi içine aldı öyle bir şey. Üstüne o Mert.
Ha! Hay hay bu ne? Bu ne?
Orman meyvesine takıldım. Oğlum ne oldu az önce öyle?
Hiçbir fikrim yok. Üzerimize örs attım. Binaların yarısı yendi ve katman kayasına kadar... Sen beni aşağı atacaksın. Ben seni önce atacağım.
Ya atmayacaktım abi, niye böyle bir şey yaptı ki? O sürüyle elmas var burada.
Katman kayasına kadar geldik şaka maka.
Birleştirilen tarifler arasında bir tane kazmayla ilgili bir şey vardı sanki. Onu da yapmam gerekiyor acilen.
O zaman buradan elmasları toplayalım hemen.
Iy, ilk elmasını mı buluyorsun? Benim kaçıncı elmasım bu? 7. elmasımmış. Iy, oğlum niye golden apple yiyorsun? Adam beni çöplük olarak kullanıyor ya. Bu arada örsün üzerinde ne yazdığına bakmadım. Devasa bir örs çağırmak için sağ tıkla. Koşmayı unutma. Evet az önce unutmuş olabilirim onu. Yaptığımız makine örsü denerken yok oldu bu arada. Tekrardan piston yapmamız gerekiyor şu anda.
Bende piston var ama piston kupası boş bir kasedir evlat.
Onları şuraya koyar mısın?
Tamam peki ama boş bir kasedir evlat.
Ya boş yapma be abim be. Bir de elma, sakın onları çalma.
Ya kazmayı alamadım.
Kazmayla sana vurdum şimdi. Eğer kullanılan kazmayla olmuyorsa kafanda kırarım bu kazmayı. Daha atmadım, bir dur ya. Lav kazması. Anında kazar ve kazdığım madenleri otomatik eritir. İyi pazarlama cümlesi yazmışlar.
Tamam o zaman Netherite set yapabiliriz mantıken. Netherite hurdasını bununla kırarsak Netherite külçesi gelmesi lazım.
Çok iyi anlatın. Hadi git kaz gel. Aa, ilk kez Mert'ten bir şey çaldım.
Bakmıyordum.
Ne alaka?
<chuckles> Bakayım şimdi, at at.
<laughs> Bu arada etrafımdan alevler çıkıyor. Hemen bir madene atlayıp şunu denemek istiyorum. Hatta yeni bir tane maden açalım şuraya. Kaç. Koş.
Hayır ya, bunu söylemeden niye çağırıyorsun?
Oğlum nasıl bir şeymiş bu böyle?
Tam kurtuldum. Ben gidiyorum. Aa, bu. Güven bana, güven.
Lan su... Ben duvardan su akıyor zannetmiştim. Oha, bu arada game moddaymışım gibi kazıyor. Ve ne kadar kazarsam kazayım canı gitmiyor kazmanın.
Ben de kullanabilir miyim? Merak ettim de.
Git kendine yap. 3 tane elmas bir tane lavı birleştiremiyorsan zaten niye hayattasın ki?
Kırıcısın.
Eğer o adam evinde bir tane domates biber olsa.
Ya ne anlatıyorsun?
<laughs> Mert senle memes yarışması yapalım mı bir ara?
Sus.
Abi Lex Talk Part 2 geliyor mu yoksa?
Bilemeyiz.
Ne yapıyorsun oğlum? Adam delirdi. Bu arada üstümüze sürüyle lav akıyor. Şurada lav havuzu olabilir. Nether'a gitme zamanımız geldi bence.
Salih bana bir bakabilir misin?
Buyur canım.
Envanterimdeki şeye bakar mısın?
Yok, kıramıyoruz. Hile, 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 hile.
Vallahi normal blok kırdım ben sadece.
Şansa falan mı kırdın?
Örs'ten dolayı mı geldi?
Örs bitti bende. Bir daha atamıyorum.
Hayır hayır, örs attıktan sonra yerde duran şeyi mi aldım acaba?
İşte onu diyorum. Örs bir daha atamıyorum şu anda.
Bir tane daha var katman kayası.
O zaman bir dakika. Etrafını kapat şu şekil bir. Şuraya koy katman kayasını. Aynen. Arkadaşlar, arkadaşım katman kayası hapishanesinde mahsur. 2 saniye like istemeyeyim değil mi? En çok like'ı sen al. Tamam. Ben Nether'a giderim, tamam.
Bence izleyenler şu anda beğendi.
Arkadaşlar siz yine de beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu adam yine beni boğuyor. Şuraya bir tane portal yapsana. Ben iğrenç portal yapıyorum ya. Hiç speedruncı değilim.
Onun yerine buradaki lavları obsidyene dönüştürüp kırabiliriz.
Aynen öyle. Katman kayasını kıran adama obsidyen mi kırdırmayacağım?
Çalış.
Lan.
Obsidyen topla.
Lan vurma. <laughs> Benim envanterim o kadar boş şeylerle dolu ki. Şu emerald'ları atabilir miyiz? Ben ne yapayım emerald'ı?
Al sana portal.
Yak hadi şimdi bunu.
<chuckles> Yok ki.
Ya şu kazmayı elimden bırakacağım. Her taraf ateş oluyor. Nasıl yanmıyor bu şu anda? Her tarafa ateş saçıyoruz.
Lav kazmasıyla sağ tıklasam olur mu? Olmuyor.
Mıknatısla şimdi sana çakmak çekeceğim. İyi izle. Attığım tüm emerald'lar geri envanterime geldi ya. Sen eğer bunu bu şekilde yak.
Ya,
Yok o kadar o kadar. Sadece oydu. Ha, çakmak taşı var burada. Tamam tamam, abartma. İkide bir bana vuruyorsun, zaten hastayım.
Hayır bak bu böyle yanacak, böyle yanacak. Elleme. Geliyor tamam bak. Bir dakika içinde yanmazsa hiçbir şey olmaz. Çakmak taşını kullanırsın.
Benim inanmışlık seviyesi. Ben çakmak taşı arıyorum. Tam da bir tane demirim vardı var ya, tamamdır. Çakmağımız hazır. Bak çakmak sesi duydum orada Mert. O çakmak sesini duydum.
Ne alaka oğlum? Hiç bende çakmak taşı bile yok.
Mağarada ses yankılandı. Adamı savunmaya bak ya. Bu arada portalı ben yapmadım. Bazaltta doğmadık. Hepsi senin suçun. Kaleyi sen arayacaksın şimdi.
Hallederiz.
Tabi adam ışından ışınlana gezebiliyor. Bizde öyle bir şey yok ki aga. Bir dakika bir dakika, gaz gözyaşına ihtiyacım vardı. Gaz da alıyor bir yerde. Aha, mavi orman bulundu. Şimdi o mıknatısla endermenlere işkence etmez miyim ben?
Beyefendi bulduğum şey Fortress şu tarafta. Gel, yardıma gelmen lazım.
Yok, önce ben Ender Pearl toplayacağım canım. Gel sen de.
Tamam.
Lan lan ne oluyor? Bak işte biliyordum böyle yapacağını. Şu anda mıknatısa tıklayamam. Kırmızı ormanın yanındayız. Tüm hoglinler içimize çekilir.
Dur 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 dur. Bir kalp canım var.
La bu bana geliyor.
Piglin'le savaşırsın. Ben kaçar.
Endermanler üzerinde çalışmıyor mu? Ha, tamam çalışıyormuş. İlk Enderman'imi çektim.
Ah, hayır hayır, buraya niye çektin? Buraya niye Piglin'i çektin?
Ölür müsün? Hadi öl artık. Niye ölmüyorsun sen? <laughs> Ya oğlum açık bırak şurayı. Bak arkadaşın seni ziyarete geldi.
Şimdi Enderman'lerin hepsini kesebilen Aphernix geldi.
<laughs> Yarım kalbim kaldı.
İlk Ender incisini aldım.
Üflersen ölürüm. Sakın hiçbir şey yapma. Lan deli misin oğlum? <laughs> Ne yapıyorsun? Bir tane elmas kılıç yapalım kendimize. 4 tane elmas kaldı. Hiçbir işe yaramaz. Golden Apple'ım varmış. Şunu bir yiyelim. Yoksa Mert beni öldürecek. Allah, Mert çok pis zombi piglin çektim. Bir tane ışınlanma sesi duydum. Geldi bir tane. Burada. Öleceğim. Öleceğim. Mert. Mert. Mert.
Yardım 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 yardım. Aha kestim. Hepsinden de Ender incisi düşüyor ha benim kestiklerimden.
Akraba indirimi.
Ya bu ne alaka? Elmas ver bana, elmas.
4 tane elmasım var, ikisini hatta al, 4'ünü al, hiçbir şey istemiyorum. O Ender Pearl'leri topla sen. Ben nedense bugün hiçbir şekilde savaşamıyorum bunlarla. Ay, yakında bazalt buldum, tamamdır. Sen Ender Pearl'leri hallet. Ben burada bize bir tane kale bulup geliyorum hemen.
A few moments later.
Kaleyi sonunda buldum ama bazaltta değiliz. Olsun, bu da olur.
Ben bu arada Ender incilerini kasmaya devam ediyorum ve 7 taneden 6 tane Ender incisi çıktı.
Ziyaretin kısası makbuldür. Hemen Blaze spawnlarımızı buluyoruz. Blaze çubuklarını toplayıp tüyüyoruz. Ve bu da 7.ydi. 2,5 kalbim var. Acilen topuklamam gerekiyor buradan. Mert de Ender Pearl'leri halletmiştir. Yeni eşyalarımızı birleştirip End'e doğru yola koyulabiliriz artık. Gast gözyaşına ihtiyacım vardı. Çok iyi oldu Gast bulduğum da çok yukarıda. Ben bunu nasıl aşağı indireceğim? Bir dakika, mıknatısımız var doğru. Gel bakayım sen buraya. Daha önce hiçbir Gast'la böyle kapışmamıştım. Gözyaşı düştü mü? İçinden barut bile düşmedi. Ya Gast çok uzaklaştı. Çekemiyorum. Gel buraya. Ateş topunu çekmeye çalıştım az önce. Gel buraya. Gel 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 gel. İyi tamamdır. Yanlışlıkla attığı ateş topunu attım. Altımızda lav varmış. Zombi piglin sen ne bekliyorsun burada ya? O bile gitti. Tamam abi hepiniz gidin tamam. Mıknatısla çektikten sonra yanlışlıkla şunlara vurdum. Mert neredesin? Mert aşiret sardı etrafımı.
Hala Enderman kesiyorum ben ya. Ağlama.
Aha ben öldüm. Bitti, her şey bitti. 2 kalbim var.
Ne oluyor lan? Ne yaptın sen?
Ya yanlışlıkla gaz çekmeye çalışıyordum mıknatısla. Zombi piglin çektim.
Şuradan içeriye gir hemen. Hemen içeriye gir. Atla içeriye.
Çok iyi bir plan değil gibi.
Atla sen artık. Atla.
Yukarıya çıkmam gerekmiyor mu böyle bir senaryoda?
Tamam. Onları buradan kesersin tamam.
Üstümü de açamam şimdi, üstümü açarsam atlarlar. Delireceğim ya, ben yardım istiyorum adamın yaptığına bak. Gaz saldırıyor hala bir yerden. Yaklaştırıyorum sana, öldür.
Ve geldi gaz gözyaşı al.
Lan envanterim dolu, öyle atılır mı o? Allah'ım ya Rabbim sabır ya. Resmen yardıma değil beni sınamaya geldi ya.
Burnun açılsın diye kanka.
Terbiyesiz adam ya.
Yaylı bir tane tarif vardı. Yanına ne gerekiyordu? Ender Pearl veya Blaze ile ilgili bir şey olması gerekiyor. Sanırım Ender Pearl'dü. Hemen deniyoruz.
Dur ben atardım.
Gözlerini çıkartma diye canım benim. Yer çekim yayı dedi bu arada.
Bunlar benim gözlerim değil. Bak, bak bir şey diyeceğim.
Bir durur musunuz beyefendi? Beyefendi şunun üzerine bir okuyayım. Yer çekimi yayı. Vurduğun canlıların yer çekimi tersine döner. Hemen deniyoruz. Aa Mert.
Hayır, nereye? Ne oluyor?
Aa adam gitti.
Göz attım, göz attım.
Aa gözü geliyor.
Ah merhaba.
<laughs>
Yardım et.
2,000 years later.
Geliyorum, yakala beni, yakala beni, yakala beni. Eşyalarım kayboldu. Yere düştü mü?
Hiçbir şey düşmedi Ender gözlerine ne oldu? Abi yapma ya. Neyse benim sorumluluğum değil. Ender gözlerini Mert alacak dedik. Ben hastayım. O adam gidecek tekrardan toplayacak onları.
Lan ne alakası var? Gittin oku bana attın. Ver o oku bana, yayı.
Geliyor. Hayır hayır asla asla vermem.
Ver o yayı bana.
Uzaklaş benden.
Ben deneyeyim senin üzerinde.
Eşyan yok. Ne yapabilirsin tam olarak hani anlatsana.
Tamam yaparız bir şeyler. Creeper çağır. Hadi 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 Creeper çağır patlasın hadi. Ah hayır hayır. Sen neden böyle yapıyorsun ki? Enderman yardım et.
Aa Enderman'a yardım istedi, duydunuz mu?
Ya Enderman bana saldırıyor.
<laughs> Enderman'a saldırıyor.
Nasıl bir yardım bu?
Aa, çok eğleniyorum şu anda.
Bir de Enderman'sin derler. Ne alakaysa. Yarım kalp canım kaldı.
Helal kral. Mert Ender Pearl'lerle uğraşırken benim hızlıca bir madene inmem gerekiyor. Çok basit bir tarif varmış ve onu yapmayı unutmuşum. Bir tane sandık ve altın bloğunu birleştireceğiz. Zaten elimdeki kazma sağ olsun 2 saniyede büyük ihtimalle büyük bir mağaraya düşeceğiz diyecektim. Gerçekten de düştük. Altın gerekiyor bana. Niye burada bu kadar fazla creeper var? Bana işte böyle bir yer gerekiyor. Bu arada şurada altın gördüm. Bu kazmanın bu özelliğini hiç kullanmamıştım. Anında ısıttı direkt kazdığım altınları. Başka hiç altın bulamadım desem. Bu arada amatist yeri bulduk. Bu amatistli tarif vardı doğru. Amatist parçacığı mı istiyordu yoksa amatist bloğu mu istiyordu hatırlamıyorum. İkisinden de alalım biz. Enderman bulduk. Şunu da hızlıca aradan çıkarsak iyi olacak. Ya iskelet.
Ben de toplamaya devam ediyorum bu arada.
Aa hayret, sen ses verir miydin ya?
Ne yapayım? İşime odaklandım. Git Enderman kes dedim bana.
Umarım sadece iki tane yoktur. Sürekli üçer üçer çıkıp duruyordu. Artık bir tane altın bloğu yapabiliriz. Bakalım sandık ve altından ne çıkacak? Domuzcuk kumbarası gibi bir şey çıktı. Minecoin'ler var. Çok pahalı onlar. Kumbaraymış gerçekten. Kumbarayı patlatmak için sağ tıkla diyor.
Bir dakika, para falan mı gelecek?
Oğlum parayı duyunca nasıl bir anda buraya ışınlandı ama.
Tamam bak ben Ender incilerini sana vereyim. Toplaman lazım sonuçta yani. Onu da sen bana ver. Ben kullanayım.
Tamam çok mantıklı.
Nasıl?
Hadi 3 deyince atıyoruz.
3, 2, 1.
Oha!
Oha Netherite.
O netherite da var.
Netherite, Netherite, Netherite. Çoğunu topladım zaten. 12 tane Netherite külçem var ve bunlarla zaten Netherite set olabiliyorum. Üzerine sana...
20 tane netherite külçem üzerine 35 tane elmasım var. Bir elmas zırh olalım hızlıca, yakışır. Demirci masası nasıl yapılıyordu? Bir de onun için şablon mu gerekiyor? Biz hangi sürümdeydik Mert? Unuttum.
Evet, onun için Nether'a gitmemiz gerekiyor.
Oo onunla mı uğraşacağım abi? Düz elmas zırhı giy geç. Şu Ender Pearl'leri at bakayım, neredeyiz biz? Lan öyle değil. Endermite çıkarttı bir de. Hadi kafes dövüşü vs.
Lan Mert hastayım zaten, uğraştırma beni. Q'ya basat şunları. Allah'ım yarabbim, neyse gitmeden önce en azından Ender Pearl'leri attı. 14 tane var. Bizim de 7 tane çubuğumuz vardı. Tam 14 tane yapabiliyoruz. Güzel.
Hesaplandı hepsi.
Sen çok konuşma aslanım. İkimizin de yatak almaması çok saçma oldu bu arada. Geldik mi? Aa, geriyi gösteriyor.
Yüksek ihtimal geldik zaten. Bayağıdır yürüyoruz da yatağa ihtiyacımız bile olmayacak. Çünkü ben varım.
Bizi bir aşağıya ışınlasana be. Çok yoruldum.
Gözlerime bak, sakinleş ve geldik. Aa bak buradan koştur hemen hızlı hızlı koştur koştur.
Odayı da buldun. Helal lan sana.
Zombi senin üzerine atlar diye düşünmüştüm de odayı bulduk yanlışlıkla.
Abi hiç göz yok. Uzun zamandır bunu yaşamıyorduk. Bak gümüşçün.
Oha, Silverfish'e ilk kez gümüşçün diyen birini görüyorum.
Duygu Özaslan sen misin?
Yo.
Hadi ben de geliyorum. Şimdi sıradaki tariflerimizi yapmak için bir tane endstone'a ihtiyacımız vardı.
Tamam sen onları yap, ben de kuleleri patlatayım o zaman.
Ya kulelerle uğraşmayacağız. Dur bir.
Nasıl yani?
Sen dediğim camları topladın mı?
Evet.
Hemen onları ısıtmaya başla.
Camları niye ısıtıyorum?
Benim pistonlar nerede? Ya dediğimi yap.
Ya cam neden ısınsın? Kumlar ısınır cam.
Ha şey tamam, kumu ısıt.
Tamam bende cam var zaten işte.
Ben hastayım. Benim niye üzerime geliyorsun şu anda? Şu makineyi kurmak bile çok zorluyor beni. Bir de vuruyor.
Sana 16 tane cam atıyorum.
Ender gözünü de koyuyoruz. End kristalimiz hazır. Tamamdır. End kristaliyle amatist parçasını birleştiriyoruz. Bir tane daha tarif lan alıp kaçtı bak işte. Onu at bana. Ne oluyor?
Oha bir dakika. Yukarıdan yıldızlar düştü. Kulenin üzerine attı ejderha beni.
Oğlum şansa bak ya. Bir de <laughs> sallanıyor şu tipe bak. Lan ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim şu an ne oluyor? Gökyüzünden sarı partiküller yağıyor. Şunun üzerinde ne yazıyor? Yıldızların gücü. Ölümcül yıldız yağmuru başlatmak için elinde tut. Çok da ölümcül değilmiş. Sadece end taşlarını kırıyor. Mert gelirken TNT getir bu arada. Bu yıldızlar neden kule patlatmıyor? Benim okum da yok ki. Şu gravity şeyiyle. Allah, Enderman'ler saldırıyor. Mert gel artık.
Geldim, daha yeni atladım da 9 tane TNT yeterli mi?
Bir tane istedim oğlum. Yardım et bana bir, öleceğim ya.
Tamam diğerlerini yakıyorum o zaman.
Ya hayır, <laughs> gel şuraya artık ne olur. Mert, şu akrabalarına sahip çık. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Ya akrabam değil onlar. Akrabam dersen eğer ki kesmem.
Tamam, şu Enderman'ı öldür. İki kalbim var. Bir kalbim var.
Tamam hallediyorum. Hallediyorum. Hallettim sayılır ve hallettim.
Oh. Lan hayır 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 hayır. Senin okun mu var? Oku versene bana. Benim oka ihtiyacım var. Elindekileri at Mert.
<chuckles> Kalmadı ki.
<laughs> Mert at şunları. Ya çok yoruldum, ne olur hastayım. At şunları. 10 tane ok için mi bu kadar şey yaptım ben? Son tarifimiz buydu sanırım. TNT bir de neydi? Ha tamam, Endstone aynen.
Yapıştır onu da hemen.
Birleştir.
Oo, bu ne lan?
Ne o ne o ne?
Ben bunu kullanmayacağım. Sorumluluk istemiyorum.
End bombası yazıyor üzerinde, sadece End'de çalışır ve çok tehlikeli. Büyük harflerle.
Ben yukarı çıkıyorum.
Ya nereye çıkıyorsun oğlum? Ne olabilir ki? Devasa örs düşürdük üstümüze. Bundan mı korkacağız? Tıkladım. Ne oluyor? O ejdere tek attı.
Hadi ejderha öldü.
Tüm kuleleri de patlattı. Neyse basitti. Sen nereye gidiyorsun?
Dünyanın sonu geliyor diye yukarıya çıktım. Dünyanın sonu gelse zaten yukarı çıkmamın pek bir mantığı kalmayacaktı.
Mantıken ben kazanmış oldum değil mi? Ya bir yarış içerisinde değildik de genelde ikimiz oynadığımızda Mert'le ejderhayı kim öldürecek yarışına düşüyoruz. Lan! Geriye kalan TNT'leri kafama mı atmayı tercih ediyorsun? Az önce attığın oklar bende duruyor biliyorsun değil mi?
O zaman kimin kazanacağını bu şekilde mi anlayacağız?
Hadi. Hadi.
Ya bir kere düşürsen öleceğim. Vuramazsın ki ama.
Aa, burada bye bye.
Hayır.
<laughs> Mert'i tekrardan gökyüzüne gönderdik.
Ender gözü attım, geliyorum.
Gerçekten uzun zamandır böyle modlar oynamıyordum. Saçma sapan eşyalar kullanmayı özlemişim. Hasta halimde bana yardım ettiği için Mert'e teşekkür ediyorum. Modun linkini açıklamaya ekliyorum. Siz de bu saçma eşyalarla oyunu bitirmek isterseniz indirip oynayabilirsiniz. Bir sonraki videoda umarım iyileşmiş olurum. O zaman görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.